Biliyorsunuz Suriye'nin kuzeyinde epeydir Amerikan politikasını aslında Beyaz Saray'dan ziyade sahadaki askerler götürüyor, CENTCOM götürüyor ve Türkiye'ye yaptıkları argüman, savundukları tez, P K K'ya karşı sizinle birlikteyiz ama Suriye'de Y P G ayrı bir organizasyon, size zararı yok, size saldırmıyor. Dolayısıyla e, Türkiye'nin güvenliğini de tehdit eden bir durum yok. Bu argümanı yapıyorlardı ama en son Ankara'daki saldırıda ve daha önce e, Y P G'nin hem sınırda olsun hem Türkiye içerisinde olsun Y P G P K K'nın gerçekleştirdiği operasyonlar bu tezin e, tutmadığını ve işlemediğini gösteriyordu. Bu da Sayın Dışişleri Bakanı'nın açıklamasına yansıdı. Yani e, Suriye'de e, P K K Y P G hedeflerinin meşru hedef olduğuna ilişkin bir an, e, açıklama geldi. Epeydir devam eden e, ciddi bir Türkiye ile Amerika arasında ciddi bir anlaşmazlık ve çıkar çatışması adeta. Dolayısıyla iki NATO üyesi ülkesinin bu şekilde e, aynı politika üzerinde uzlaşamaması ve özellikle Washington'da bu işin daha çok e, askere bırakılması ki askere göre e, misyon, yani CENTCOM'a göre misyon IŞİD'e karşı mücadele ve bunu yapabilecekleri ekip, yapabildikleri ekip Y P G. E, şimdi bu, bu şablon değişmedikçe iki ülke arasında e, bu tür e, çıkar çatışması ve sahada da e, tehlikeli çık- çatışma ihtimalleri zaman zaman ortaya çıkıyor. E, bu da tehlikeli bir durum arz ediyor. İki ülkenin çıkarına da değil açıkçası ama e, Amerikan tarafında bu politikanın e, değiştirilmesine ilişkin, yani e, Y P G'nin desteklenmesine ilişkin bununla ilgili bir politika değişikliği e, tartışılmıyor, hala beklenmiyor. O yapılan açıklamalarda da sizin bahsettiğiniz açıklamalarda gördüğümüz şey gene P K K'ya karşı mücadelenizde yanındayız, yanınızdayız ama Y P G ayrı bir organizasyon ve biz onlarla çalışmaya devam edeceğiz, ediyoruz tarzında.
Şimdi tam da bu noktada bir virgül koyalım. Sizin de işaret ettiğiniz o basın toplantısının ilgili bölümünü izleyicilerimizle paylaşalım. Sizinle de birlikte izleyelim. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü'nün yapmış olduğu açıklama, sonrasında gelen sorularla birlikte nasıl tereddüt ederek cevap vermeye çalıştığı, cevap veremediği başlıklar oldu. İşte bu P Y D, Y P G başlığındaki soruydu bu. İzleyelim birlikte, izleyicilerimiz de izlesinler, ardından devam edelim.
Foreign Minister today uh, said that two P K K Y P G terrorists who attempted Sunday's terror attack in Ankara uh, came from Syria. He, he also said that uh, the P K K Y P G terror group facilities in Iraq and Syria are legitimate targets of uh, Turkey. Uh, do you have anything on that?
So the, the U S stands firmly with our NATO ally Turkey and the Turkish people in their fight against the P K K, which has been designated uh, an F T O by the United States. On these specific claims, though, we have not received enough adequate information uh, to confirm those, so I don't have anything um, to offer from here. Go ahead, Jenny.
Well, hold, hold on, just to stay on that
I think
Yeah.
just for one second. I, I want to make sure that I, I get this a hundred percent right.
Yeah.
You say you stand firmly with Turkey uh, on the threat that the P K K poses, but you uh, have left out the Y P G, which is, you know, the Turks conflate the two.
Correct.
Is it still the U S position that these, these are separate and that the, and that, and that the Y P G does not pose a threat to, to Turkey?
Uh, that is I, that is the case. I'm not here to change longstanding U S policy.
Okay, so you don't stand firmly with Turkey.
We stand firmly with Turkey.
You stand firmly with on the P K K, but you don't stand for, I mean, uh, on their, their broader position, you don't agree with.
Uh, Matt, we could splice this uh, a million ways, I'm sure. Uh, but uh, uh,
I don't know if it's splicing anything. It's just you don't agree. They say the P K K and the Y P G are both threats to them, and you don't agree with the second part of that, right?
we we recognize we recognize the legitimate security, the threat that the P K K poses uh, to Turkey. Uh, we stand with them uh, on the specific uh, claim that she asked.
Okay, let me ask the question then directly. Does the Y P G, do you think that the Y P G, excuse me, poses a threat to Turkey?
All right. Uh, I don't have a, an, a security assessment like that to offer from up here.
Y P G poses a threat to Turkey, so, and you support them. Why?
Uh, again, I, I will just say that we have been very clear about uh, uh, the P K K. We have designated them as an F T O. We stand with our uh, Turkish allies on this. Uh, on the claims that you mentioned about the origination from Syria, I just don't have anything for you on that.
Evet, Ekrem Bey, videoyu oynatırken hayli güldünüz. Neden?
Yani aslında Kadir Bey'e tam da şu burada şunu sormak isterim. Bu bir tiyatro. Yani eninde sonunda Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Patel, muhtemelen Hindistanlı birisi asıl olarak.
Hindistan kökenli, evet öyle gözüküyor.
Amerika'da Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü olmuş. Sorulan sorulara cevap veremiyor. Hadi birisi Anadolu Ajansı muhabiri, öbürü A P muhabiri.
A P'nin kıdemli muhabiri, evet.
Adam dümdüz, objektif, hakikaten e, haysiyetli bir gazetecinin sorulu, soracağı soruları soruyor ama cevap veremiyor. Burada Kadir Bey'e ben şunu sormak isterim. Bir gün Amerika Birleşik Devletleri'nde birileri, yönetim değişir, başka bir şey olur. Amerika'daki yöneticiler, bir dakika ya arkadaş, siz vaktiyle Suriye'de P K K'nın Suriye'deki uzantısı olduğunu dönem dönem itiraf ettiğimiz birilerine Bin, binlerce tır, binlerce uçak dolusu silah gönderip bu kişileri orada lejyoner olarak ya da neyse işte e, paralı asker olarak kullanıp orada gizli operasyonlarda kullanmak üzere petrol ticareti falan yaparak bir takım işler kıvırdınız mı acaba diye sorular sorup bu konuda bir takım deliller bulunursa Amerika'da bir şeyler değişir mi? Yani bu konunun üzerine biraz dolaşık sordum ama Kadir Bey zannediyorum anladı ne sormak <laughs> istediğim.
Ya şimdi ortada mesele e, delil meselesi değil.
Buyurun Kadir Bey.
Yani biz e, muhataplarımız, konuştuğumuz insanlar, yani bu istihbarat Amerikan istihbarat raporuna da girmiş bir şey. Y P G ile P K K arasındaki e, bir bağlantı ve onların oradan e, çıkan bir örgüt olduğuyla ilgili e, bu konuyu bilen insanların e, bir şüphesi yok. Burada yapılan e, bir e, işte oradaki IŞİD'e karşı operasyonun ki o bitti. Şu an aslında konu daha çok e, şu noktaya geliyor. Amerikalılar diyorlar ki Y P G'ye biz e, çekilirsek Rusya'nın veya İran'ın kucağına gidecek. O zaman aslında Türkiye için, sizin için daha da tehlikeli bir durum ortaya çıkar. Biz bunları işte Rusya'nın ve İran'ın burada zemin kazanmasını istemiyoruz diyorlar. Yani IŞİD meselesinden çok e, aslında e, bu bölgesel güçlerin Suriye'de nüfuzuna karşı Amerika bir kendince denge e, yaratmaya çalışıyor. E, dolayısıyla ortada bir aslında P K K Y P G bağlantısının delillendirilmesiyle ilgili ciddi bir sorun yok. Yani hatırlarsınız eski e, Amerika'nın eski Türkiye e, Büyükelçisi James Jeffrey bunu söyledi.
Jeffrey.
İstihbarat raporlarında çıktı. Birçok e, yani bu bilinen bir şey aslında. Burada ciddi bir e, Washington, yani bu Obama yönetiminde başladı, Trump'ta devam etti, Biden'da devam etti. Bir siyasi inisiyatif alıp ya bir dakika bu Suriye politikamızı gözden geçirelim ve burada Türkiye'nin bu kadar e, karşı çıktığı bir e, ilişkiyi gözden geçirelim gibi bir yaklaşım olmuyor, olamıyor. Çünkü bunun farklı sebepleri var ama önemli bir sebebi de hatırlarsanız Trump zamanında Suriye'den ben çıkacağım dediği noktada çıkamamıştı.
Evet.
Çıkamadı, evet.
Kongreden çok tepki geldi, medyadan tepki geldi. Ee, işte IŞİD'e karşı bizimle savaşan tırnak içinde Kürtleri nasıl e, bırakırız, işte Türkiye gelip onları katledecek falan gibi böyle bir büyük bir medya kampanyası yapıldı o dönemde. Kongre de çok karşı çıktı. Dolayısıyla Beyaz Saray e, bu şekilde gitmesini e, tercih ediyor. Yani o kavgayı vermek istemiyor. Ne kongreyle ne medyayla.
Hı hı.
E, burada inisiyatif, yani siyasi bir inisiyatif alıp Suriye politikasını gözden geçirmek istemiyor. Dolayısıyla işi biraz e, askerlere bıraktığını ifade etmiştim baştan. E, o doğrultuda gittiği için Beyaz Saray'a siz sorduğunuzda veya dışişlerine sorduğunuzda bu az önce yapılan açıklamalar gibi P K K'ya karşı yanınızdayız ama işte Y P G doğrudan sizi de, e, tehdit etmiyor ve etti, veya ettiğine yönelik e, deliller e, elimizde yok e, işte gibi e, açıklamalar.
Hı hı.
E, ya bu açıklamalar kimseyi doyurmuyor. Yani Amerikalı aslında
Peki.
Bir soru sorabilir miyim?
e, stratejiden anlayan uzmanları da e, doyuran açıklamalar değil bunlar.
Bir, bir, bir soru.
Şimdi esas